Bir dakika, görüyoruz daha, acele etmeyin. Bir dakika dur, şu kavşakta bir bekleyin.
Görüntüler İstanbul'dan. Bu gördüğünüz araçlar düzensiz göçmen kaçakçılığı için ayarlanmış transfer araçları. Avrupa'ya gitmek isteyen göçmenleri kaçak yollarla sınır hattına taşımak için bekleyen minibüsler arka arkaya dizilmiş durumda.
Devam et, göreceksin ileride zaten.
Sıcak Nokta ekibi göçmen kaçakçılarının nasıl bir sistem kurduklarına dair yeni bilgi ve görüntülere ulaştı. Güvenlik kaynaklarının yaptığı teknik ve fiziki takip çalışmaları sonucu Türkiye'nin transit ülke olarak seçildiği düzensiz göç rotaları belirlendi. İlk haritaya göre göçmenlerin rotası Myanmar, Bangladeş gibi Güney Asya'daki ülkelerden başlıyor. Bir diğer rota ise Afganistan-Pakistan hattından başlıyor. Türkiye'ye en çok giriş yapılan ülkeler bunlarla da sınırlı değil. Özellikle Ukrayna, Moldova, Belarus gibi Doğu bloku ve Özbekistan, Türkmenistan gibi Orta Asya ülkelerinin yer alması dikkat çekiyor. Göçmenler geçici konaklama durağı olarak gördükleri Türkiye'ye ulaşabilmek için birçok yol izliyor. Bunlardan ilkinde önce Türkiye'nin ticari ve diplomatik açıdan anlaşmalı olduğu Orta Doğu'daki ülkelere geçiş yapılıyor. Ardından sahte ticari ve diplomatik evraklar düzenlenerek Türkiye'ye giriş yapmaya çalışıyorlar. Özellikle Afganistan'dan başlayan rotadaysa daha iyi bir yaşam hayali kuranların kaderi tamamen kaçakçıların eline kalıyor. Kaçakçılar göçmenleri Afganistan-İran sınırından teslim alıp İran-Türkiye sınırına bırakmayı vaat ediyor. Sonrasındaysa göçmenler Van'a ulaşana kadar başka kaçakçılar devreye giriyor. Bunu başaramayanlarsa Gürcistan üzerinden Türkiye'ye giriş yapmaya çalışıyor.
Son altı ay içerisinde göçmen kaçakçılarına karşı biraz daha sıkı bir tedbirler alındı ve hakikaten o tedbirler uygulandığı sırada Van'dan Türkiye'ye geçişler azaldı.
Türkiye'ye ulaşabilenlerin Avrupa'ya erişim süreçleri de türlü zorluklarla oluyor. Irak ve Suriye'den giriş yapanlar Kilis, Şırnak ve Hakkari üzerinden Edirne'ye gitmeye çalışıyor. Van'dan gelenlerse karayoluyla Diyarbakır ve Malatya gibi Güneydoğu Anadolu illeri üzerinden Ankara ve İstanbul'a ulaşmaya çalışıyor. Burada dikkat çeken bir diğer rotaysa Mersin'den Kıbrıs'a geçip oradan da Yunanistan'a gidebilmek.
Üç yaşındaki çocuğum epilepsi hastasıydı. Onun tedavisi için Almanya'ya gitmek istedim. Önce Irak'tan Türkiye'ye geçtim. Ardından İstanbul'a geldim. Yasal prosedürler uzun süreceği için kaçakçılarla irtibat kurdum. Yola çıktığımız esnada polis baskın yaptı.
Düzensiz göçmenlerin Avrupa'ya giriş kapısı olarak gördükleri Yunanistan'a geçebilmek için sınır hattında belirlenmiş kaçak rotalar yer alıyor. İstanbul'dan alınan göçmenler Edirne, Tekirdağ, Kırklareli'ne götürülüyor ya da Çanakkale, İzmir ve Muğla'ya yönlendiriliyor. Ayvalık'tan geçenlerse deniz yoluyla Midilli Adası'na varıyor. Ancak Yunanistan'ın son dönemde insanlık dışı yöntemler kullanması göçmenleri alternatif rotalara yöneltti. Bazıları Türk karasularını geçtikten sonra dümenini İtalya'ya kıran konteyner gemilere biniyor. Yani bir diğer deyişle düzensiz göçmenler Yunanistan'ı bypass ederek de İtalya üzerinden Avrupa topraklarına girmeye çalışıyor. Göçmenlerin en çok tercih ettikleri Avrupa ülkeleri ise İsveç, Norveç, Fransa, Almanya, Avusturya ve Andorra. Uzmanlar ekonomi ve güvenlik gerekçesinin yanı sıra iklim değişikliğinin etkisiyle başlayan göç hareketlerine de dikkat çekiyor.
Türkiye'nin şu anda kendisine yönelen ve iklim mültecisi olarak anılan bir kesim var. Asla kendi ülkelerine gitmek istemeyeceklerdir. Çünkü bir iklim değişikliği, açlık, kuraklık, sefalet orada onları ileride bekliyor.
Batı ülkelerinin bu konudaki tutumuysa oldukça düşündürücü.
Avrupa Birliği üyesi ülkeler bundan yaklaşık beş yıl önce iklim göçünü hep gündemde tuttular. yetmiş yılından beri Avrupa'nın gündeminde var ama şu anda sayılar giderek artacak ve Avrupa'nın da korktuğu bu iklim mültecilerinin sayısı giderek arttığı zaman ne yapacağız? O yüzden şimdiden hangi ülkelere yönlendiririz diye bunun hep peşine düşmüş durumdalar. Örneğin Kanada, Avustralya diyor ki ben sizi e, yani ülkesine girmek isteyenleri almam diyor. Ben sizi Nauru diye bir ada var, orada tutuyor.
Peki göçmen kaçakçıları nasıl bir sistem kullanıyor? Düzensiz göçmenler önce yolcu başı olarak adlandırılan komisyoncularla irtibata geçiyor.
Kaçakçılar göçmenlerin güvenini kazanmak için havala sistemini kullanıyor. Göçmenlerin ödemesi yolculuk bitene kadar kasa diye tabir edilen kişilere emanet olarak bırakılıyor ve bir şifre veriliyor. Göçmenler istediği yere ulaştığı takdirde bu kasaları arayıp şifreyi söylüyor, yolculuğum sorunsuz geçti deyip ödemenin yapılmasını istiyor.
Havala transferi döviz büroları, internet kafeler ya da tanıdık esnaflar üzerinden gerçekleştiriliyor. Adeta bir banka gibi çalışan şahıslar, göçmenlerin yolculuğunda bir sorun çıktığı takdirde parayı da iade ediyor. Para teslim edildikten sonra göçmenler bir süre güvenli ev diye tabir edilen yerlerde saklanıyor. Polis takibine takılmak istemeyen kaçakçılar genellikle metruk binaları ya da bodrum katlarını tercih ediyor. Ardından ring araçları ayarlanıyor ve serüven başlıyor. Kullanılan araçlar şebeke üyeleri ya da transfer noktaları asla ikinci kez tercih edilmiyor. Bir sonraki sevkiyat, yer, zaman ve araç olarak ilkinden tamamen farklı oluyor. Ardından sahil kenarına ulaşılıyor. Burada da göçmenleri subaşı adı verilen şebeke üyeleri bekliyor. Subaşılar botları şişiriyor ya da göçmenlerin teknelere sorunsuz bir şekilde naklini sağlıyor. Bu arada gözcü adı verilen kişiler de etrafta konuşlanarak polis ve jandarmanın gelip gelmediğini kontrol ediyor. Peki tekneleri kim kullanıyor? İşte burada akıllara durgunluk veren bir yöntem uygulanıyor.
Kaçakçılar göçmenlerin arasından seçtikleri bir kişiye adeta hızlandırılmış kaptanlık eğitimi veriyor. Eline rotanın bulunduğu bir cihaz tutuşturulan göçmenden tekneyi kullanması isteniyor. Bu sırada kısa süreliğine şebeke üyesi kendisine eşlik ediyor. Ardından denizin ortasındayken tekneye yanaşan bir botla göçmenlerin yanından ayrılıyor. Yani başka bir deyişle göçmenler bu yolculukta kaderine terk ediliyor.
Varış noktasına ulaşabilenleri bir başka şebeke üyesi karşılayarak tekneyi teslim alıyor. Başaramayanlarınsa olası bir baskın esnasında elektronik cihazlarını denize atmaları isteniyor. Kaçakçılar size bir şey olmaz, en azından bizi tespit etmesinler diyerek göçmenleri ikna ediyor. Kaçakçılar kişi başı ortalama altı ila on bin dolar arasında ödeme alıyor. Ancak fiyatlar rotanın uzunluğuna göre değişebiliyor. Örneğin İstanbul'dan Edirne'ye kadar olan transferler iki bin dolardan başlıyor. Kaçakçılara güvenmeyenlerse hayati tehlikesi bulunan bireysel yolculuklar yapıyor. Genellikle yük taşıyan tırların kasalarına mühürlerini keserek gizlice giriyor. Kimi ise günlerce konteynerin içinde aç, susuz bir şekilde saklanıyor. Gümrük kapılarındaki X-ray cihazlarından kolaylıkla geçebilmek için de vücutlarına alüminyum folyo sarıyorlar.
Bunlar arka kapağın üstüne mühür vurulan kilitler, klipsler.
Evet.
Klipsin bir metre, bir buçuk metre ilerisinde başka bir yerde bağlantı olduğunu tespit ettik. Görüleceği üzere burası ısıtılmış, yapıştırılmış. Ama şu şekilde açılıyor ve bu bağımsız ucunda mühür olan bir parçaya dönüşüyor. Arka kapı rahatlıkla açılabiliyor. Daha sonra tekrardan araç mühürlüyken aynı yöntemle buraya yapıştırılıp Marka veya ısıtıcıyla ısıtılıp aracı mühürlü hale getiriliyor.
İstanbul, Avrupa yakası göçmen kaçakçılığının yoğun olduğu bir bölge olsa da alınan önlemlerle birçok rotanın önü kesilmiş durumda. iki bin yirmi bir yılında İstanbul'da yapılan yirmi sekiz operasyonda yüz altmış altı kişi gözaltına alındı. altmış üç kişi tutuklanırken altı yüze yakın düzensiz göçmen de deport edilmek üzere geri gönderme merkezlerine teslim edildi.